A B D'li medyum Sylvia Browne ve Lindsay Harrison tarafından yazılan kitap, on beş yıl önce piyasaya sürülmüştü. elli yıl medyumluk yapan Sylvia Browne, içlerinde Öte Dünyada Yaşam, Bir Medyumun Maceraları gibi eserlerinin de bulunduğu çok satan kitapların yazarıdır. Öte Dünyada Yaşam adlı kitabı en çok okunan kitaplardan birisi olmuştur. iki bin sekizde yazılan, Günlerin Sonu, End of the Days kitabının üç yüz on ikinci sayfasında iki bin yirmili yıllarda bir hastalığın akciğer ve bronşları hedef alacağını yazmış ve bu kehaneti, Covid on dokuz virüsü ile bağdaştırılmıştır. Sosyal medyada yayılan bir video, A B D'li medyum Sylvia Browne ile Lindsay Harrison'ın, on beş yıl önce kaleme aldığı Kehanetler kitabında, koronavirüsü benzeri bir salgından bahsettiğini ortaya koydu. Kitabın üç yüz on ikinci sayfasında şu ifadeler geçiyor. iki bin yirmilerde, akciğerleri ve bronşları ciddi oranda etkileyen, tedaviye ise zalimce direnen, zatürre benzeri bir hastalığın patlaması nedeniyle, ortalıkta ameliyat maskeleri ve plastik eldivenlerle dolaşan çok fazla insan göreceğiz. Hastalık hakkında kafa karıştırıcı olan şey ise, bir kış boyunca müthiş bir paniğe yol açtıktan sonra, on yıl içerisinde hem sebeplerini hem de tedavisini gizemli bırakarak, tamamen ortadan kaybolması olacak.